Bugün on dört Mart Cuma günüdür. İki tane şiir yazdım. Bakayım, yorumda bekliyorum YouTube'da. Bakayım nasıl yazmışım şiirleri. Okuyorum, sizler de dinleyin. Ee, neden böyle olduk bilemiyorum. Felek ömrü kısa anlayamıyordum. Felek ömrü kısa anlayamadım. Günler de sayılı geçer giderim. Aşkına doyamadım. İsterim seni. Neden böyle olduk bilemiyorum. Aşkın sevdasını bulamıyorum. Teselli olmak da ben istiyorum. Görmeden hissettim. Sevdam gönülde. Sevdam gönülde. Neden böyle olduk bilemiyorum. Gökçeoğlu kuldur, cemalini der. Nasip eyle bana, görsün gözümdür. Sonsuza göreyim, dileklerimdir. Neden böyle olduk bilemiyorum. Bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde size geliyor. Veya YouTube'da Gariban Cemal yetmiş beş otuz altı veya Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.